Süleyman abi.
Buyursunlar Emre Bey.
Sen beni takip edersin.
Baş üstüne efendim.
Nurten Hanımcığım, biz Süleyman'ın arabasıyla gidelim. Onlar da ailece gelsinler.
Efendim Ferit.
Ali Bey birazdan gelir, neredesin?
Ali Bey mi? Toplantı bugün müydü?
Adam İzmir'den sırf bizimle görüşmek için geliyor. Unuttum deme sakın.
Tamam Ferit, ben hemen geleceğim. Ya nasıl unuttum ben ya? Hala, çok önemli bir lojistik firması bizimle çalışmak istiyordu. Şartları da bayağı iyi. Toplantı bugünmüş.
Ay, işin başında olmak lazım tabii. Böyle işleri evden yürütmeye çalışınca karışıklık olması çok doğal.
Meleğe yakın olmak için evden çalıştığımı biliyorsun. Neyse tamam. Şöyle yapalım, siz gidin. Ben de işlerimi bitirince hemen geleceğim, tamam mı?
Babam gitmezse ben de gitmem.
Prensesim. Bak, işimi bitirince hemen geleceğim, tamam mı? Hem sen önden git, istediğin daha iyini seç, olur mu? Ben hemen oyalanmadan geleceğim. Anlaştık mı?
Emreciğim, hayatım ben de seni bekleyeyim, birlikte gidelim sonra.
Yok Yeliz, siz önden gidin. Şimdi arabaları boşaltmakla uğraşmayalım. Sen benim arabamı al, ben de seninkiyle giderim şirkete.
Dur, anahtarı vereyim.
Ver. Bir tanem, hadi bakalım. Hadi. Hadi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Melekciğim, sen arabaya geç canım. Hadi.
Yahu sen laftan anlamıyor musun? Daha bugün bizden uzak dur demedim mi sana? Ya gelmişsin evimize, mahallemize. Defol git artık ya. Berkay polis çağıracağım artık gerçekten.
Ya ustayı merak ediyorum. Tek kelime söylemiyorsun. Gelip kendim görmek istedim. Elif, ben ustaya zarar verecek bir şey yapmadım.
Kes Berkay. Tek kelime daha duymak istemiyorum. Geldin, gördün, şimdi defol git, bir daha da gelme.
Elif, ne olur beni dinle. Ben niye sana, niye Derviş Usta'ya zarar vermek isteyeyim? Niye öldürmek isteyeyim adamı?
Berkay dinlemek istemiyorum. Hemen git buradan. Hemen.
Ay, Yeliz'i de burada tek başına bırakmak hiç içime sinmiyor aslında.
İlahi Nurten Hanımcığım, hiç mi genç olmadınız? Yeliz sevdiği adama sürpriz yapıp beklemek istiyor. Sonra da baş başa romantik bir yolculuk yapacaklar.
Evet Nurten halacığım. Emre çok yoğun çalıştığı için hiç baş başa kalamıyoruz. Böylesi daha iyi olur.
Hmm, haklısın. Ben hiç böyle düşünemedim. Ee, hadi o zaman.
Geçin hadi.
Aa, ben poğaçaları unuttum.
Aa, ay, ay Nedime Hanım. Boş verin onlar da kalsın. Zaten çok oyalandınız. Daha fazla oyalanmayın. E, hem Melekçim ne kadar sıkıldı. Ya çocuğu eğlendirmek için yaptık biz bu işi. Ama daha çok sıktık. <laughs> Siz bir an önce gidin artık bence.
Hadi gidelim Süleyman Efendi.
Hadi, hadi gidin artık. Melekçim iyi yolculuklar tatlım. Geleceğim. Ben de geleceğim bir tane arkanızdan. Geleceğim, geleceğim. Hemen geleceğim.